A B D Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin Tayvan ziyareti Çin'le A B D arasında gerilimi yükseltirken Çin, A B D ve Tayvan Silahlı Kuvvetleri'nin bölgedeki hareketliliği arttı. Pelosi'nin uçağının Tayvan hava sahasına girmesinin ardından Çin, Tayvan Boğazı'na savaş uçakları gönderdi. Çin Dışişleri Bakanlığı yaptığı açıklamada ordunun yüksek alarm seviyesinde olduğunu belirtti. Çin Komünist Partisi'nin yayın organı Global Times, Çin Halk Kurtuluş Ordusu donanmasının aktif görevdeki iki uçak gemisinin de limanlarından ayrılarak denize açıldığını bildirdi. Pelosi'nin bugün Tayvan Cumhurbaşkanı Tsai Ing-wen'le görüşmesi bekleniyor. Çin'in Doğu Türkistan'da işlediği soykırım ve zorla çalıştırma suçlarına karşı A B D öncülüğündeki ambargo ve buna bağlı politikalar Çin'in ekonomik gerilemesinde önemli rol oldu. Uluslararası Ticareti Geliştirme Konseyi durumu itiraf edercesine açıklamalarda bulundu. Uluslararası Ticareti Geliştirme Konseyi özel bir basın toplantısı düzenleyip A B D'ye ve batılı ülkelere saldırdı. Toplantıda konuşan komünist yetkililer, A B D'nin Doğu Türkistan'a ilişkin konulardaki politikalarının bölgedeki sözde istihdamı dağıtmak ve insan haklarını bahane ederek Çin'i kontrol etmek amaçlı olduğunu iddia ederek yaptırımlardan isyan etti. Çin Ulusal Sağlık Komisyonu nüfusun iki bin yirmi beşe kadar küçülme eğilimine gireceğini bildirdi. Dünyanın en yüksek nüfuslu ülkesinde doğumları teşvik için kampanyalar başlatıldı. Öte yandan Çin Komünist Yönetimi Doğu Türkistan'da Uygur ve diğer Müslümanlara yönelik soykırımını sürdürüyor. Türkiye, Azerbaycan, Özbekistan Üçlü Dışişleri, Ticaret ve Ulaştırma Bakanları toplantısı dün Özbekistan'ın başkenti Taşkent'te gerçekleştirildi. Toplantıda Hazar geçişli Doğu-Batı Orta Koridoru olmak üzere üç ülkenin ortak gündeminde yer alan konuların işbirliğinin arttırılması konuları ele alındı. Toplantının sonunda Türk dünyasının refahını yükseltecek ve ilişkileri arttıracak Taşkent Bildirisi imzalandı. Yeni Zelanda milletvekilleri Çin'in verilere erişebileceği korkusuyla TikTok'u kullanmamaları konusunda uyarıldı. Geçen hafta Meclis Başkanı tüm partilere milletvekillerinin uygulamayı meclis telefonlarında ve cihazlarında kullanmamaları konusunda bir uyarı gönderdi. E-postada bunu yapmak cihazınızdaki verilere ByteDance ve Çin hükümeti tarafından erişilebileceği bir güvenlik riski oluşturabilir ifadeleri yer aldı. A B D Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin Tayvan ziyaretiyle ilgili olarak A B D'nin Çin Büyükelçisi Çin Dışişleri Bakanlığı'na çağrıldı. Çin Dışişleri Bakan Yardımcısı Çin hükümeti adına A B D'ye sert bir temsil ve protestoda bulunmak üzere A B D'nin Çin Büyükelçisini acilen Dışişleri Bakanlığı'na çağırmaya yetkili kılındığını bildirdi. Öte yandan A B D'nin Japonya'nın Okinawa adasındaki hava üssünden savaş uçaklarının havalandığı duyuruldu.